Yunanistan'ın başkenti Atina'daki sığınmacı kriz merkezinin verilerine göre son 24 saat içinde Ege adalarına ulaşan sığınmacı sayısı 118 oldu. 15 Temmuz darbe girişimi öncesinde bu rakam günde ortalama 60 civarındaydı. Alman basın ajansı DPA'ye konuşan bir Yunan sahil güvenlik yetkilisi, adalarda bulunan sığınmacı kayıt ve kabul merkezlerinin durumu hakkında bilgi verdi. Barınma kapasitesi toplamının 7450 olmasına rağmen sığınmacı sayısının 9313'e ulaştığına dikkat çeken yetkili, yığılmanın Türkiye'den kaynaklandığını ileri sürdü. Hangi sığınmacının Türkiye'ye ne zaman geri yollanacağına kayıt ve kabul merkezlerinde görevli Türkiye'li görevlilerin karar verdiğine dikkat çeken Yunan yetkili, 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında tüm personelin Ankara tarafından geri çekildiğini, bunların yerine henüz yeni atamalar yapılmadığını kaydetti.